Bir yandan da ışık tehlikeli demeliyiz gibi geliyor. Çünkü o ışığı tehlikeli bir şey, yani elini yakabilecek bir şey olduğunu kabul ettirebilirsek bu paradigma, pardon.
Sorumluyuz belki de. Sorumluyuz diyeceğiz. Sorumluyuz diyeceğiz belki tehlikeli. Yani sorumluluğu olan bir şey olduğunu paylaşmamız gerekiyor.
Evet ya bunu işte bravo, yani bunu kullandığında böyle kafadan dağıtamayacağın, sadece bu kararın seninle ilgili olmadığı, insanları da etkilediğini anlatabilmek için, bu paradigmayı yapabilmek için sanki bu analoji faydalı bir şey gibi geliyor.
Aynen. Evet. Kesinlikle.
O yüzden çok ısrarlıyım bu konuda.
Ya o sorumluluk artık uluslararası çapta, yani bu işi çok uzun yıllardır, bunu 40-50 senedir yapan aydınlatma tasarımcılarının artık bir takım sözleşmelerine sorumlulukla ilgili maddeler eklemelerine neden oluyor. Yeni ışık kaynağı sistemlerinin, yeni nesil ekipmanların uzun vadede senin için yaratabileceği risklerle ilgili bir bilgiye sahip değilim. Bundan 15 sene sonra kanser ilacının sana fayda etmemesi nedeniyle bir gün yatakta ölürsen ve çocukların beni mahkemeye verirse bu konuyla ilgili inan bir şey bilmiyorumu basitçe yazıyorlar artık. Yani şu anda biz maalesef hiçbir şeyden emin değiliz. Her yeni projede aydınlatma tasarım projesine başlarken emin olmadan temel, hala bundan evvel işte 40 sene evvel, 50 sene evvel kullanılan temel sistemlerle öğrendiğimiz konseptlerle aydınlatma tasarımı yapıyoruz. Yani LED'i kullanmayı, daha doğrusu bu tarz ışık kaynaklarını kullanmayla ilgili çok bir şeyimiz yok, bilgimiz yok. Halbuki bu ekipmanlar çok daha kolay yönlendirilebilir, çok daha kolay sınırlandırılabilir, kontrol edilebilir.
Kontrol edilebilir.
Ama fakat bunun içerisinde bu sefer ışığı yönlendirmek ve Hide the Light Source sisteminden Hide the Light Source'la Light Source'a doğru kaymaya başladık biz. Şimdi muhteviyatıyla ilgili sıkıntılar var. Çünkü bu sefer bizim yaşayış tarzlarımız değişti, sistem değişti. İşte burada sorumluluk birazcık daha artıyor. Yani sadece çevremize olan etkisiyle birlikte bunun aslında insan yaşayış tarzı, işte insan beyni, kimyasal aktivitelerimize zararları, bunları yeni yeni öğreniyoruz ve bilmiyoruz. Şimdi ben biliyorum diyen varsa da birazcık paylaşılması, denenmesi gerekiyor.
Ya şu
Yani hastane yapamayız mesela kolay kolay. O deneyime sahip değiliz. Eskisi kadar rahat daha doğrusu.
Çok katılıyorum diyemiyorum ben.
Yanlış anlamayın.
Yani kaynağı biliyoruz bilmiyoruzdan öte belki de evet yeni bir şey var. Sonrasında neler olabileceğine dair bir fikrimiz olmayabilir ama yani daha önce de konuştuğumuz bir konu.
Evet.
Hani bir sürü yan etkisi olma ihtimali var. Bizim, daha doğrusu bizim üzerimizde ne tür etkileri olduğunu biliyoruz.
Evet. Emin değiliz. Evet.
Ne tür hayvanların üzerinde ne tür etkileri olduğunu biliyoruz.
araştırma devam ediyor diyelim.
Bitkiler üzerinde ne tür etkileri olduğunu biliyoruz. Aslında bu çok daha iyi bir şey değil mi? Bunu biliyoruz. Demek ki şimdi biraz daha temkinli tasarım yapmak gerekmiyor mu?
İşte emin olmak
Dedirtiyor insana.
El yakıyor demek lazım
lazım. Şimdi bu da
Şeye de
bence.
ne oluyor?
katılmıyorum.
Işık kaynağını biz kontrol etmiyoruz ama.
Tasarımı eski bilgilerimizle yapmıyoruz bence. Bambaşka bir tasarım şekliyle ilerliyoruz şu anda.
Çok, evet. <laughs> Doğru.
Yani
Karşılıklı olsun diye sen ifade et, öyle şey yapalım.
Doğru. Doğru.
biz eski bilgilerimizle devam ediyoruz gibi bir şeye de çok katılamadım ben. Biz bence tamamen yepyeni bir şey inşa ediyoruz. Yepyeni bir ışık kaynağıyla yepyeni bir yöne doğru gidiyor ve hani kontrol kolaylığı gibi bir şey veriyor bir kere bize.
Ben de çok katılmıyorum ona. Çünkü
Eskiden böyle bir şey yapamıyorduk metal alidelerle ya da diğer ışık kaynaklarıyla. Şu an çok daha kontrol edebileceğim, çok daha saygılı hareket edebileceğim bir şey veriyor bana diye düşünüyorum ben. Bu yüzden daha şanslı bir noktadayız eğer olumlu yönünü alıp kullanmak istersek.
ama ışığın tabii şanslıyız ama temel ışık felsefesi veya mimari aydınlatma tasarımında kullandığımız ışık teknikleriyle ilgili çok büyük bir adım atılamadı hala. Hala araştırıyoruz. Çok ciddi bir komünite oluştu evet ama aydınlatma tasarım sistemlerimiz hala bundan işte kaç sene evvel düşünülmüş. Kelly'nin temel prensibi hala onun üzerinde devam ediyor birçok yaklaşımımız.
Şu Richard Kelly'nin üzerine daha bir
Yani temelde bir sıkıntı olduğunu da düşünmüyorum bir yandan.
ama bu
İşte bunların da belki şey değerlendirme, yani felsefenin tekrar oluşturulması lazım.
Temel o.
Nasıl işte izimler vardır mimaride. Bizde de onlar oluşmaya başlaması lazım. Daha çok genciz, çok yeniyiz.
Hmm.
Yani tarzlar, sistemler, yaklaşımlar, beklentiler.
Benimle birlikte böyle bir şey.
Kimisi sağlık üzerinde durarak bir şeyleri tasarlamaya çalışacak. Kimisi teknik üzerinde duracak. Kimisi bir şey... Yani evet, birazcık sıkıntılı
Yani
<laughs> daha zamanımız var.
konular. Çok az zaman var.
<laughs> tasarımcının tabii yaratıcılık yönünün ortaya çıkması gerekiyor. Burada da sorun neye sorun, yani sorunların boyutunun ya da neyin neye sebep verdiğini bilmemiz gerekiyor. Lars von Trier'in bir filmi var. Yıllar önce çektiği Beş Engel diye Türkçe'ye çevrildi yanlış bilmiyorsam. Orada bir başka yönetmene şu engelleri yapar. Yani 5 engel, her birinde bir engel. Çünkü yaratıcılığını ortaya çıkartması gerekir. Bir sahnede en fazla 8 kare çekebilirsin. İşte doğal ışık dışında başka hiçbir şey kullanmayacaksın vesaire gibi böyle engellemeler, sınırlamalar koyduğu zaman işte hedef de ortadaysa oraya ulaşmak için yaratıcı çözümler çıkartılabilir.
Hı hı.
İşte tam da bu noktada siz giriyorsunuz devreye.
Doğru. Evet. Evet.
Yani elimizdeki eski armatürler, metal halideler vesaireler. Metal halideleri çok sık kullandığınız zaman ışık kirliliği denilen şeyin bu kadar büyük bir sorun olduğunu bilmiyorduk belki. Ama bugün biliyoruz. Hadi o zaman bunu kullanarak sen bu problemi gidermeye çalış. Yani burada top sizde ciddi olarak çevrilecek.
Yani o yüzden
Bir de bu problemin tanımında da şöyle acayip bir şey var.
<laughs> Yani.
Kaybedeni yok. Hepimiz kazanıyoruz.
Hayır.
Yani kim kaybediyor abi?
Ya şöyle ilginç bir şey. Hadi bunun yerini de söyleyeyim. Yine bizim pardon ışık kirliliği. En son ODTÜ'de yaptığımız toplantıda Işık kirliliği temalı geçen sene yaptığımız toplantıda Şişli Belediyesi'nden şehir bölge planlamacısı arkadaşlar geldiler. Biz böyle konuşuyoruz, bir de bunun ekonomik maliyetlerini vesaireyi söylüyoruz bu yaptığımız çalışmalardan sonra. Ne kadar parayı biz gökyüzüne atıyoruz vesaire falan diyerekten.
Bu arada ben o örneğe getirmek için yani Eskişehir ve okey.
Tamam, geleceğiz oraya ama orada şu söylendi, hani kaybedeni yok ya. Hocam siz böyle cümleler kurarsanız bir işe yaramaz. Çünkü öbür taraftan işte yani maalesef demeyelim, bir gerçeklik payı. Elektrik dağıtımları özelleşti. Adam para kazanmak istiyor. Bunun için de elektriği satması lazım. Ben çok kullanacağım ki o satabilsin ve para kazansın. Ben diyorum ki satma, paramız gidiyor. Olmuyor işte bu. Dolayısıyla kaybedeni var yani aslında.
Bir tek onlar kaybı <laughs> ama ya, onu hallederiz ya.
Yani <laughs>
Yani onun dışında kaybedeni yok diyelim.
ya bu yani tüketim toplumunun
Yani elektrik dağıtım firmaları haricinde kaybedeni olmayan bir problem. Şimdi herkesin kazanabildiği ya da yani günün sonunda eğer bu problemin ucuna bile dokunabilsek, bir kısmıyla ilgili bile bir şey yapabilsek, toplumun her kesiminin kazandığı bir problemden bahsediyoruz. Ben bunu bu girişi yapıp sana ya şu Eskişehir veya
ya evet. Nilüfer.
Nilüfer Belediyesi ile ilgili bir çalışma yaptı Bülentler ve orada ışık kirliliğinin seviyesi ve bu sebeple kaybolan bir maddi elektrik kaybından bahsedersen hani biraz da ayaklarını, yani Amerika'da biliyoruz sanırım 3 milyar dolar senelik kayıp. Yani ışık kirliliği sebebiyle uzayı aydınlattığımız, işte spam aydınlatma yaparak harcadığımız enerjinin karşılığı 3 milyar dolar.
Uzayı aydınlatmak için harcadığımız para.
Hani çok duygusal girsem o 3 milyar dolarla Afrika'da ne açlar doyurulur diyeceğim ama yani
Canım tabii ya.
İşte biz de tam <laughs> olarak böyle yani işte börtü böceğe ışığın zararı var, insanların sağlığına da zararı var konuşmalarının bir yere gitmediğini gördüğümüz için dedik ki acaba hani evet ne kadar duygusalı hesaplayabilirsek buradan bir şey yakalayabilir miyiz diye başladı bu çalışma.
ne kadar duygusal.
Belki bir iki görselle ben onları şey yapabilirim.
Devam et.
İlk pilot çalışmayı Eskişehir'de yapmıştık. Bir öncekine gelirsen bu işte bahsettiğimiz şey ölçüm cihazı veya şu kadar tamam.
Şunu şöyle yapabilirsin, değiştirebilirsin.
Şu kadar bir cihaz bu. Sonuç olarak ışık algılayıcısı aslına bakarsınız. Üzerine düşen ışık miktarını okuyan bir cihaz. Ayrıntılarını geçiyorum ama yaptığımız hikaye şuydu. Yani dolaylı yöntemle ortalıktaki ışık miktarını ölçerek kaybın hesabını yapabilir miyiz? Buradan da bir para karşılığı bulabilir miyiz diye bir çalışma yapmıştık. Eskişehir Kent Merkezi Burası. Burada gördüğünüz her bir karenin bir kenarı 1 kilometre. Ölçek olarak hani fikriniz olsun diye söylüyorum. 14 kilometreye 8 kilometrelik bir kent merkezi. Her bir karenin işte burada gördüğünüz noktalarında biz gidip ölçüm aldık. Bu ölçümlerden bir model geliştirmeye çalıştık. Ayrıntılar çok önemli değil. O nokta noktaları istatistiksel bir yöntemle komşuluklarıyla ilişkisini kurup bir harita çıkarttık. Eş parlaklık eğrileri dedik bunlara da. Ve gördüğünüz gibi bu kent merkezinde işte renk kodlarına ayırdık. İşte burada çok parlak olan bir yer var. Burada bir başka yer varmış vesaire. Biz bunu yaptığımız zaman şu notu da hani düşmek seviyorum. Buraları gördüğümüz zaman bir yanlışlık var galiba verilerimizde diye düşündük. Yani bu kadar da anlamsız parlak yerlerin olmasını beklemiyorduk hiç. Ondan sonra tekrar gidip kontrolünü yaptığımız zaman ya oradaki aydınlatmaların değiştirildiğini tekrar fark ettik ve işte ışıl ışıl olmuş her taraf. Yeni yerleşim yerleri yapılmış vesaire. Buradan şöyle bir şeyleri geçiyorum. Ara basamakları merak edenlerle ayrıca konuşabiliriz ama sonuç olarak şöyle bir şey söyleyebiliriz. Eskişehir kent merkezinde o gördüğünüz 14 kilometreye 8 kilometrelik yerden çıkan rakam hani işte açı bağımlı ölçümler yapıldı vesaire vesaire şu kadar. 2,7 milyon lira bugünkü parayla 700 bin dolardı 2012 yılında bunu hesapladığımız zaman. Böyle bir rakam. Şimdi Eskişehir buradaki düdük kadar yer. Burası 2,7 milyon liraysa tüm Türkiye, ki bu hani bir uydu görüntüsü ne kadar diye söyleyebiliriz.
Eski de bir uydu galiba.
Benzer bir çalışmayı geçtiğimiz sene Nilüfer Belediyesi'nde yaptık. Belediyenin desteğiyle. Eskişehir'de öyle bir destek yoktu. Kendi başımıza yaptığımız bir çalışmaydı. Nilüfer belediye olarak daha büyük bir belediye. Burası yanlış hatırlamıyorsam 30 kilometreye 26 kilometre ya da 28 kilometre falan. Buradaki her bir karede 2 kilometre. Bu sarı noktalar bizim ölçüm aldığımız noktalar. Her noktaya gidip ölçüm aldık ve benzer çalışmayı orada da yaptık. Bir haritalama yaptık. Nilüfer'de, yani Bursa Nilüfer'de kent merkezi asıl Bursa'nın kendisi bu tarafta. Buralar artık işte dağlık bölgeler. Buralarda böyle odaklar var. Aslında taş ocakları vesaire var. Hani açık renkten koyu renke gidildiği zaman karanlık artıyor diye düşünebilirsiniz. Renk kodlaması öyle yapıldı. Dolayısıyla hani merkezden dışarıya gittikçe karanlık artıyor gibi bir bilgi var. Nilüfer'de de yani yine model sonucunda ortaya çıkan rakamlar yine 2 milyon liraya yakın bir rakamdı. Bu aslında şöyle bir şeye karşılık geliyor. Hem Eskişehir için, Nilüfer için de çok benzer bir rakam çıkmıştı. Yüzey alanı daha büyük ama aslında karanlık olan yeri de daha fazla olan bir yer Nilüfer. Bir yıl boyunca 2500 tane hanenin toplam elektrik tüketimini biz gökyüzüne atıyoruz demek oluyor. Rakamlar bu mertebelerde. Yani 2500 haneyi sadece Işık olarak düşünmeyin. Evde harcanan bütün elektrik masrafını düşündüğünüz zaman bir yıl boyunca karşılayabiliyorsunuz bu yanlış kullanmayla. Hani belki böyle bir şey söylemiş olabiliriz.
Tabii burada <clears throat> yani işte maalesef burada günümüz şartlarının da bir gerçekliğiyle karşılaşıyoruz. Ne zaman ki böyle bir kaybın arkasında esasında bir endüstri desteği olsa, hani bunu şuna bağlayabiliriz. Halojen lambanın niye yasaklandığını biliyoruz. Çünkü halojen lamba çok fazla enerji harcıyordu ve bütün bunu değiştirerek işte kutupları kurtaracağımızı iddia ediyorduk. Ama bunu iddia eden şey biraz da endüstri oldu. Çünkü orada bir değişimi yüreklendiriyordu. Burada da endüstrinin kazanacağı bir çözüm bulsak daha destekle sanki <laughs> ilerleyebiliriz gibi geliyor. Yani sadece insanların bu konuda ya da belli bir kesimin bilinçli olması ve karar vericileri etkilemesinden çok bir şekilde endüstri de bu işin bir parçası olsa, bir yerinden tutsa ve iyi bir yerinden olsa sanki bu değişim daha hızlanabilir gibi geliyor.
Endüstriden kastımız üreticilerden bahsediyoruz.
Evet, sanayi.
Bence sanayi tutuyor yavaş yavaş diye düşünüyorum ben. Tamamen olumlu gelişmeler olduğunu düşündüğüm bir süreçten geçiyoruz ve ışık kaynakları ve armatür tasarımları tamamen bu kurgu özelinde ilerliyor diye düşünmekteyim. Bence zamanla bunu oturtacağız ama bir handikapımız olabilir. Biz çok sayılara bağlı hareket ediyoruz. Bir sayı var, o sayıyı tutturmak gibi ilerliyor. Ama bir yandan az önce konuştuğumuz şey, yeni gelişen bir teknolojinin içindeyiz. Bu sayılar da etkiler de değişiyor yıldan yıla, günden güne. Ve yavaş yavaş artık oturmaya başlayan bir sistemle biraz daha oturmuş planlar ve oturmuş şehir aydınlatmalarına doğru ilerliyoruz diyorum ben.
Tabii.
Benim görüşüm bu yönde.
Sen ne diyorsun Korhan?
Yani şu anda 200 watt per lumen, yani efikasi değerleri korkunç yükseldi. Işık kaynakları çok küçüldü. Reflektör sistemleri falan çok rahat kullanılabiliyor. Şimdi şimdi birazcık konunun farkına varan, işte standartlara uyan üreticiler devreye girmeye başladı. Buna saygı göster.
Dark Sky işte.
Tabii association'lar var Amerika'da, Avrupa'da, işte buna uygun armatür üretimi, cut-off seviyeleri var. Biz burada üreticilerimize bazen hep bunun konuşmasını yapıyoruz. Yani filtrelendirebilmek, işte her ben toplantıda filtre takabiliyor muyuz dediğim zaman bana böyle şey anlamsız şey bakıyor çoğu arkadaş ama bu filtrelendirmelerin seviyeleri var. Ya bugün LEED standartlarında dışarı ne kadar ışık kaçırdığınla ilgili bir takım standartlar var. Yani bunlar dünyanın gerçekleri. Artık üreticilerimiz de piyasa beklentilerini birazcık daha önden takip etmeye de başlamaları lazım. Biz zorluyoruz. Elimizden geldiği kadar desteklemeye çalışıyoruz. İhtiyaçlarımızın ne olduğunu tanımlayıp neye ihtiyacımız olmadığını anlatmaya çalışıyoruz ama bu konuda biz Türkiye'de birazcık daha çaba göstermemiz gerekiyor. Yurt dışında bunun standardı belli oldu. Diyor ki işte yarım ışık Işığın belli miktarda dışarı kaçmasını engelleyen sistemleri artık çözüme ulaştırabiliyorlar. Hatta eski armatürlerinin sorumluluğunu taşıyıp bunlara filtre üreten birçok üretici var. Bunlar mümkün artık. Yani yapabiliriz. O da bir ticari çok ciddi bir değişiklik başlıyor. Onlar için de bir imkan yani. Bu senin dediğin zaten oluyor şu anda. Ama orada akreditasyon verecek, kualifikasyon verecek bir merceğe ihtiyacımız var.
Süper.
Burada da sizler devreye giriyorsunuz gibi geliyor bana. Yani bu ürünlerin çevreye olan saygısını, çevreye olan reaksiyonlarını belli bir miktarda notlandırabilecek, bağımsız, değil mi?
Bana bakıyorsanız 2 dakika bir şey söylememe müsaade ederseniz bir şey söyleyeyim.
Lütfen.
Tabii ki hocam.
Oysa gidişata göre.
Tabii ki.
Yani susarak şey yani <laughs> baktığınız için yoksa bir şey söylemem.
Yok.
Şimdi çok güzel bir konuşma her şeyden önce ama çok boyutlu.
Evet.
Türkiye'de sadece ben de tam bunu söylemek istiyordum. Sadece Türkiye'ye günah biçmeyelim.
Yok yok, hep beraber.
Aslında tüm dünyadaki, Türkiye'deki ilerleyiş nedir? Türk standartları diğer şeylerde. Dünyadaki yapılmış olan öneri ya da standartların kabul edilip Türkçeleştirilerek zaten bunun eğer bu olsaydı bizim işimiz çok daha kolay olacaktı.
Kopyası.
Ben Uluslararası Aydınlatma Komisyonu'nda bu özellikle dış aydınlatmalar bölümünde yaklaşık 4 seneden beri izlediğimiz bir şey var. Şu anda da bu sene olarak bir başkan yardımcılığı da var, bana bağlı bazı şeyler. Tayvan ve Çin sadece oradan, hatta böyle Avrupalılar şeydeki buna bir standart yapın deyip böyle çağrı halinde atıyorlar kendilerini.
Evet.
Teknik komite açın ve bunlara bir regülasyon, bir standart getirin.
Evet.
En kötü durumda onlar şu anda biliyorsunuz.
Evet.
Çünkü LED ürettiler gibi gelişi güzel kullan, şehirlerin kimlikleri yok, hiçbir şey gözükmüyor.
Evet.
Yani biraz önce söylediğiniz gibi aslında birbirlerine bütünleşiktir bunlar. Siz bir tarafa biraz bazen böyle konuşmalarda şeye kaydı. Bir tekil çözüme kaydı, tasarıma kaydınız. Bir genele çıktınız. Biraz orada sıkıntı oldu.
Tabii.
Yani aslında genelden gitmek gerekiyor ki yan yana iki çok aydınlık yolu ya da iki aydınlık binayı koyduğunuz zaman işte öbürü onunla yarışmak ihtiyacı hissediyor. Halbuki gözün adaptasyonu öyle bir şey ki yaşam koşulları olarak normal koşullar tanımlanmış. Ben de acizane İstanbul'daki ve dünyada, Türkiye'deki bazı yolların ölçümlerini yapan bir kişi yaklaşık 1-1,5 olması gereken değerlerin 6-8 olduğunu ölçerek söylemlerde bu gerçeklerle hareket ettiğimizde dünyada da bir tek öyle bitireyim, dünyada da henüz daha bu konu net olarak çözülmüş değil. Bizim komisyonu artı şimdi ışık günün dolayısıyla yani 16 Mayıs ışık günü ya, geçen şu önümüzdeki hafta içerisinde Paris'te bir toplantı düzenleniyor. Dark Skies dedim tekrar.
Hı hı.
Ve bu konuyu gündeme getirmeye çalışıyorlar.
Ve işte regülasyon ya da işte bir öneri baktığınızda biz bunlara olsa zaten burayı hemen uygulayacağız. Yani her bakış açımız doğru ama işte herkesin bir haklılık tarafı var. Şimdi tasarımcı olarak ele aldığınız zaman bu bir endüstri, bir yapı.
Muhakkak.
Yani ışık kaynağını üretiyorlar, sizi yönlendiriyorlar değil mi?
Aynen.
LED'in mesela yani belki LED diye çıktı ortaya, başka kaynaklar çıkacak daha sonra.
Seçim imkanınız kalmıyor. Doğru.
İstedikleri kadar açıklıyorlar, istedikleri kadar açıklamıyorlar.
Aynen. Aynen.
Ondan sonra diğer şey taraftan adam armatür satmak istiyor değil mi?
Kesinlikle.
Baktığınızda sadece dağıtım şirketlerine şey yapmayın yani ortalık yerlerde.
Sınırlarınız da belli kalıyor bu yüzden.
Onu oradan yarıştırmaya hepiniz bir ticari kurgu içerisinde hepimiz yer alan insanlarız yani bu açıdan. Onun için konuyu böyle hep sıcak tutmak lazım.
Tabii tabii.
Herhangi bir şey olduğu zaman ben size söz vereyim. O zaman bir bilgi aldığımda hep beraber paylaşalım.
Lütfen.
<laughs> Çok farklı boyutlarla bakalım işin içine. Acizane ben de hani sayın hocamızla falan diğer şeylerde ama söyleyecek lafımız, sıkıntılarımız var.
Muhakkak.
Anlatabiliyor muyum şeydeki? Bu hesapların hepsini alt alta koyduğumuz zaman herkesin söyleyecekleri olabilir. Ama çok güzel bir şey farkındalık yaratmak. O açıdan.
Zaten
Ben fazla konuşmak istemiyorum.
ya bugünün de amacı o. Sonuçta bu konu ne kadar konuşulursa ve ne kadar insan bir ortak akıl seviyesine
Evet.
Özellikle şu tabela aydınlatmaları var ya, LED'li ekranlar.
getirebilecek kadar.
Onun için özel regülasyonlar yapılması için. Dünya, uluslararası diyorum. Berbat bir şey.
Çok kapsamlı hocam, çok katmanlı bence set de değil.
Ya mesela ben orada oturmuyorum ama hani örnek vermekte yazımda da yazdığım için söylüyorum. Şimdi Quasar diye bir bina yapıyorsunuz. Bunun arka cephesine, yani boyutunu bilmiyorum ama sanırım 30'a 20, yani böyle büyük bir LED ekran koyuyorsunuz.
Bütün cephe.
Çünkü koyabiliyorsun, param var.
Şimdi o LED ekranı çok güzel, müthiş ama sen Mecidiyeköy'de o yükseklikteki bir binaya o LED ekranı koyduğunda konu sadece karşısındaki zavallı oturan bile değil.
İşte şimdi onu köprüyü yaptığı
Karşı kıyı.
Üsküdar.
zaman
Ama şimdi nereye
Karşı kıyı.
sistem o zaman evet.
şikayet edilecek? Hep bunu konuştuk. Mesela otokontrol sistemi. Biz çocuğumuzu eğitiyoruz, tamam mı?
Aynen.
Beni de eğitin, sizi de eğitilmişsiniz. Görüyorsunuz şey, bir mekanizma olması lazım, şikayet edilecek değil mi?
Yok. Evet.
Önce bir isterseniz bir sosyal sorumluluk gibi bakmak lazım.
Denetim konusu tamamen.
Çok güzel.
Aynen aynen.
Ama bir platform.
İşte diyorum ki 12'de kapatmak zorunda. <laughs>
Direkt bu işte demokrasi yok hocam.
Ya en azından
Bu değil.
Ama çok da yanlış
12'den
Evet ama yine aynı şey.
değil bakın yani. Çok da yanlış değil, öyle yapıyorsunuz ama mevcut bir sistemi adam etmek için
kendi yoksa cezası.
Hala bireysel bir çözüm olduğunu düşünüyorum.
Lyon'da mesela yaklaşık 15 seneden beri hep kapanır. Işık kentidir aslında.
Ya şöyle bir örnek biliyorum. Bir dönem mesela Paris'le ilgili de bugün olan bir şey. Yani Paris'te Eyfel Kulesi hafta içi 12'de kapanıyor. Hafta sonu 1'de ve bazen yılbaşında sabaha kadar açık oluyor. Bir park saat 10'dan sonra artık kapısı kapanıyorsa aynı zamanda aydınlatması kapanıyor. Şimdi zaten şu mantığı anlamakta çok zorlanıyorum. Orası kullanılmadığı noktada, yani o park kullanılmadığı noktada Kapısında kilit var. Neden aydınlatılmak zorunda? Soru işareti.
Değil.
Değil.
Başka bir şey çözmek lazım orada.
Aradan kaçtığı için çünkü sadece. Aradan kaçmış, dikkat edilmiyor.
Ya ben
Çünkü tanımlanmış durumda değil.
Evet. Evet. Bir
Sabaha kadar yanıyor.
Şu işi
hikaye yok.
bence
Master plan
yapmadan ben buradan kalkmayacağım. Bunu
Sokak
en
anladım.
şöyle,
başta
<laughs>
aydınlatmaları da aynı.
sadece onu kapatabilirsin değil de mesela 12'den sonra tabela için kullanılacak elektriği 10 katına çıkartıyorum dersen o zaman faydalı olur.
Denetim
Ha, ceza zaten
Yani
yaptırım yine.
olacak.
ama o denetimi birilerinin denetlemeden evvel sen orada başka bir sistem çözeceksin. Akıllı sayaçlara o veriyi vereceksin. Yani bu sistem kurmakla ilgili, o hikayeyi yazmakla ilgili master planı yapan adam diyecek ki tabelalara özel okuyucu takılacak. Bitti. Yani bunlar aslında büyük bir planın parçası olarak hareket etmesi lazım. Böyle organizasyonlar, böyle bilinçli şeyler,
İnşallah olur.
ben
Bu arada tabela şöyle de olabilir.
çalışmalar.
Yani tabela o anda açık olmayan bir kurumun tabelasının da açık olmasını anlamıyorum.
Tamam.
Yani adam köfteci, saat 1 köftecisi açık değil.
Tabela takmıyoruz artık.
Ya kimsenin o köfteciyi görmesine ihtiyacı var mı? Hadi ticari şartlarını ezmeyelim. Süper. Açık değilsen kapat arkadaşım. Neyse. Sen
Açıksan da niye o kadar bağırarak
ya
Yani
duyuyorsun?
o ayrı bir şey.
evet.
Ben bir yerden başlamaya çalışıyorum.
Bir diğer şey yani.
ya evet, yani burada aslında hani dolaylı söylüyoruz ama doğrudan söyleyelim. Bizim en başta ışığa niye ihtiyacımız var? Biz ışık kullanmaya niye başladık sorumuzu bir sormamız lazım.
Evet.
Görmek amaçlı kullanıyoruz, öyle mi?
Evet.
Yani benim olmadığım yerde ışığın olmasının bir anlamı yok, dolayısıyla algısını bir yerleştirmemiz lazım.
Görmek, görülmek.
Gece ben yatıyorum, dolayısıyla o köftecinin tabelası umurumda bile değil yani. Bu soruyu sor. Niye ışık kullanıyoruz? Sorusunu sormamız lazım. Bunu siz de soracaksınız.
Evet, işte o yüzden felsefenin yeniden tanımlanması gerekiyor.
Yani.
Aydınlatma mantığı yavaş yavaş değişmeye başladı. Yani ışık kaynağı kullanmadan da renklerle, efendime söyleyeyim, ne bileyim pırıltılarla, yüzeylerle tekrardan ele alınmaya başladı. Bazı şeyleri yeniden araştırıyoruz. Çok yeni. Yani ışık dediğimiz şey, yapay ışık dediğimiz şeyle ilgili deneyim edindikçe, kültürümüz geliştikçe inanılmaz şeyler çıkacak. Ben eminim yani. Çok güzel. Yani ben şöyle bakıyorum ben evet tabii.
<laughs> Çok olumlu tarafta gördüm seni.
Yani ben olacağını düşünüyorum. Ama işte bu ahlaki bir problem olduğunu hiçbir zaman unutmamamız lazım bu işin.
Bence hepimiz olumlu taraftayız. Yani bir kere LED'in gelişimi de bence çok olumlu bir şey.
Tabii. Kesinlikle.
Ve şu an bize büyük bir fırsat veriyor.
Tabii.
Gerçekten saygılı davranabilmek için. Ve bence çok çok iyi bir noktadayız şu an gerçekten.
Kontrol edebildiğimiz. Nefis.
Neyi nasıl kontrol edeceğimizi de bileceğiz artık. Daha çok işimiz var.
Evet. Ya ben hep şeye bağlama yani
Neye ihtiyacımız olduğunu bulmamız lazım.
bu ben bu arada böyle sanki bir hani ben
Yani mesela ben sabaha kadar biz bunu göreceğiz böyle.
Evet, şurası ben.
<laughs>
bir taraftayım, siz bir taraftaymışsınız gibi oldu ama asla aynı taraftayız.
Aynı taraftayız.
Yok yok.
Sadece konuyu bir şekilde ya evet planlamamız lazım. Evet zaten Türkiye'de her şeyi planlamamız lazım. <laughs> Yani buraya bağlanmasını istiyorum. Yoksa planlamamız gerektiği çok açık. Yani neyin aydınlatılacağı, neyin aydınlatılmayacağının, kamusal faydanın Yani Türkiye'nin bence en büyük problemi kamusal fayda neredeyse hiçbir zaman gözetilmiyor. Yani çoğu zaman kişisel çıkar kamusal faydanın önüne geçiyor. Zaten bir kamu faydasını gözeten bir yapı içerisinde olsaydık bu problemin çoğuyla işte çarpık kentleşme vesaire uğraşmıyor olurduk. Ama bugün hani ışığın o kültürel değişimini en azından hani bilinç olarak ya da farkındalık olarak oturtabildiğimiz noktada ben ufak ufak değişimlerin de bu karar vericileri de etkili olabileceğini düşünüyorum. Biraz o evet, yani o paradigma shift'ini sağlayabilmek için bir yerden başlayalım.
12'de kapama o yüzden diyorsun yani.
Yoksa evet planlamamız lazım ama planlamamız lazım diye beklemeyelim.
Beklemeyelim. Evet, mantıklı bir yandan bakınca ama <laughs> hayır, beni bu konuda tam kazanamayacaksın.
Seni kazandım. <laughs>
Sadece şunu söyleyebilirim. Ben dediğim gibi hani başında gerçekten teşekkür ederim dedim. Bu bence hocamın da katkısıyla bambaşka platformlar bir araya gelmiş oldu bu düzlemde. Bence bu önemli.
Daha da genişleyecek.
Konu sadece benim konum, onun veya onun konusu değil. Konuştukça o kadar derine inecek bir şey ki ben belki de söylemek istediğim şeylerin onda birini bile söylemiyorum. Şu anda söyleyemiyorum. Söylediğimde zincirleme bambaşka yerlere doğru ilerliyor.
Bir gizem kattın.
Evet.
<laughs>
O yüzden 12'de kapatmak diyemiyorum ama belki de
Kayıtta mıyız acaba?
<laughs> Kabul etmiyorum.
bu pozitif şeyin pozitif taraflarını anlatabilmeyi başarsak keşke. Hani LED'i kötü bir şey gibi göstermek yerine bakın aslında çok küçük bir kaynak her şekilde adapte edilebilir. Oraya işte daha uygun bir şekilde getirebiliriz, dim edebiliriz, kontrol edebiliriz. O kadar çok şey var ki bize sunduğu. Bunları anlatabilmek olabilir.
Ama aslında şöyle bir tehlikeli kaynak aynı zamanda. Direkt alıyorsunuz. İkinci yüzeyler de gökyüzünü şey yapan, kirleten yüzeyler olabilir.
O başka bir konuya giriyor şimdi hocam.
Yani başka bir sürü konusu var.
Orada başka bir şey geliyor
Işık.
Yani hani cut-off
işte.
Evet.
yaptığınızda ya da sistem kurdu.
Yansımanın yüzde kaçı?
Ya o kadar çok boyut var ki.
Tabii. Yani mimari çevremizin bir parçası olarak kabul ediyoruz biz ışığı ve bu çevrenin gelişimi.